Akademisyenlerimiz Anlatıyor konuşma serimizin bugünkü bölümünde Endüstri Mühendisliği bölümünden Doktor Durul Ulutan hocamız bizlere eşlik edecek. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Dilerseniz hocam sorularımıza geçmeden önce birazcık kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki bahsedebilirim. Ben Doktor Durul Ulutan. 2005 yılında Koç Üniversitesi Makine Mühendisliğinden lisans derecemi aldım. Daha sonra 2007 yılında yine Koç Üniversitesi Makine Mühendisliğinden yüksek lisans derecemi aldım. Bir yıl kadar Ford Otosan'da üretim mühendisi olarak çalıştıktan sonra yurt dışına Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim ve orada doktoramı aldım. Rutgers Üniversitesi Endüstri ve Sistem Mühendisliği bölümünden 2013 yılında. 2013 ile 2019 yılları arasında 6 yıl kadar Amerika'da çalıştıktan sonra geçen sene Mayıs ayında Kadir Has Üniversitesi'ne geldim. Ve o zamandan beridir burada endüstri mühendisliğinde eğitim görevlisi olarak çalışmaya devam ediyorum.
Endüstri Mühendisliği bölümünü bizlere anlatır mısınız?
Tabii anlatırım. Endüstri mühendisliği aslında bir kısım öğrencinin böyle başka bir yer olmazsa joker olarak gördüğü, bazısının karar veremedim o zaman en iyisi bu olsun olarak baktığı, bazısının ise buradan çıkanlar müdür oluyor ya da işte buradan çıkanlar şu kadar parayla işe gidiyor diye başladığı bir bölüm ve bu aslında çok vahim bir durum bence. Ancak bununla ilgili öğrencinin hiçbir suçu olduğunu düşünmüyorum. Biz eğitmenler olarak hala bölümlerimizi belli ki yeterince iyi tanıtamıyoruz. Endüstri mühendisliği bölümünde aslında sistem benzetimi, yöneylem araştırması, ergonomi, istatistiksel karar verme, kalite kontrol, üretim planlama veya imalat süreçleri gibi birbirinden farklı ama birbiriyle bağıntılı birçok alanda çalışmalar yapılıyor. Makine öğrenmesi, yapay zeka ya da üç boyutlu yazıcılarla üretim gibi modern ve aslında gençlerimizin çok ilgisini çeken birçok konuda endüstri mühendisliğinin alt alanları arasında. Yani bu şekilde düşününce endüstri mühendisliğinin hani joker olarak görülüp diğerleri olmazsa seçilmesi aslında bence çok üzücü bir şey ama öğrencilerimizin mutlaka daha iyi öğrenmesi, daha iyi durumu kavraması, daha bilinçli tercihler yapmaları gerekiyor. Umarım bu tanıtım serileri de bu anlamda faydalı olacaktır diye tahmin ediyorum.
Kadir Has Üniversitesi'nde bu bölümü okumanın avantajları neler?
Kadir Has Üniversitesi'nde ya aslında karşılaştırarak bir cevap vermem lazım buna. Birçok teknik okulda çok fazla teknik ya da tekniğe yönelik ders olmasına ve bu nedenle sosyal olarak yeterli olgunluğa erişememiş bireyler yetişebilmesine rağmen aslında doğru detaylara da girilemeyebildiğini görüyoruz. Yani bazen girilen detaylar doğru bile olmayabiliyor. Başka özel okullarda ise bölüm alanında fakülte üyelerinin yeterli çeşitliliğe ulaşmadığını gözlemleyebiliyoruz. Kadir Has'ta özellikle de endüstri mühendisliğinde kesinlikle çok çeşitli bir eğitmen ve ilgi ve araştırma alanı spektrumu söz konusu ve bu yani çok çeşitlilik sayesinde teknik yönün yanı sıra sosyal yönden de kuvvetli bireyler yetiştiriyoruz. Bence Kadir Has'ta endüstri mühendisliği okumanın en büyük avantajı bu diyebilirim.
Öğrencilerinize ne gibi imkanlar sağlıyorsunuz?
Öğrencilerimize bir kere her şeyden önce sürekli olarak iletişim kurabildikleri fakülte üyeleri sunuyoruz. Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü birçok okulda özellikle daha köklü okullarda diyeyim, isim vererek kimseyi şey yapmak istemiyorum ama daha köklü okullarda özellikle eğitmenlerin öğrencilerden kaçtığı ya da hani mümkün olunca görüşmemeye çalıştığı bir ortam bile görebiliyoruz bazı zamanlarda. Bizim okulumuzda böyle bir şey yok. Biz eğitmenler olarak sürekli olarak öğrencilerimizle iletişim kurmaya çalışıyoruz ve bence bu öğrencilerimizin yetişmesi anlamında çok kritik. Ve en önemlisi bunu gidip bir yerden satın alamazsınız. Yani bir ekipmanınız eksikse ve o ekipmanı almak için 100 bin liraya ihtiyacınız varsa 100 bin lira parayı bir yerden bulup satın alabilirsiniz ama böyle bir deneyimi satın alamazsınız. Ayrıca az önce de bahsettiğim gibi sosyal olarak da sorumlu bireyler yetiştiriyoruz. Birçok alanda da okulumuzun laboratuvar <laughs> alanları öğrencilerimizin kendilerini istedikleri yönde geliştirebilecekleri şekilde düzenlenmiş ve geliştirilmiş durumda. Bunların detayları, yani teknik detayları web sitemizde var zaten. Bunların hepsine girmek istemiyorum ama kesinlikle endüstri mühendisliği okuyabilmek için yeterli her türlü teknik altyapımız var.
Bu bölümden mezun olanlar nerelerde kariyer yapabilirler?
Şimdi endüstri mühendisliği ile ilgili az önce saydığım birkaç tane varsayım vardı. İşte joker bölüm, işte hiçbir yer olmazsa olur veya işte müdür oluyorsun, işte şu kadar parayla giriyorsun falan gibi. Bunların hepsi doğru zannedilen yanlış bilgiler aslında. Ama endüstri mühendisliği ile ilgili bir tane varsayım var ki çok önemli ve burada çok doğru bir şekilde yapılan bir varsayım. Belki de tek doğru olan varsayım. Bu bölümden mezun öğrencilerin çalışamayacağı bir alan yok. Çalışamayacağı bir sektör yok. Çünkü burada biz endüstri mühendisi yetiştiriyoruz. Yani adı üstünde her türlü endüstride kariyer yapabilecek olan öğrenciler. Yani dileyen öğrenci bankacılık sektöründe de kariyer yapabilir. Dileyen öğrenci otomotiv sektöründe de kariyer yapabilir. Turizm sektöründe de kariyer yapabilir. Tamamen hayal gücüne ve aslında kişisel tercih ve zevklere bağlı bir durum. Siz herhangi sektörde yapmak istiyorsanız ya da her ne şirkette kariyer yapmak istiyorsanız mutlaka o sektörde ya da o şirkette kariyer yapabilirsiniz. Endüstri mühendisleri gerçekten de çalıştıkları alana göre tabii ki ama bir endüstri mühendisliği mezunu olarak her şirkette ve her alanda kariyer yapabilirsiniz.
Yeni eğitim modelinden sizin bölümünüz nasıl etkilenecek?
Yeni eğitim modeli adı üstünde hepimiz için yeni ve yani buna biz de alışıyoruz. Bölüm olarak biz de okuldaki diğer bütün bölümler gibi çekirdek eğitime geçiyoruz. Bu da ilk sene, yani öğrencilerimiz, yeni gelen öğrencilerimiz bütün okulla beraber ilk yılı okuyacaklar. Ancak biz okulun en kalabalık bölümü olduğumuz için yeni eğitim modeline en son geçeceğiz ve bu sene olmayacak. Şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Halihazırda başka bir bölümde ben yeni eğitim modeliyle ilgili ders anlatmış biriyim ve rahatlıkla söyleyebilirim ki öğrencilerin beyaz tahtadaki eğitimciyi dinleyerek ve hani bir nevi kuzu kuzu onu dinleyerek değil de kendileri yaparak öğrendikleri bir model. Şimdiden öğrencilerde, yani bu yeni eğitim modeline geçmiş olan öğrencilerde ciddi miktarda ilgi toplamış durumda. Bu da çok normal bir şey çünkü birincisi daha önceden yapılmamış bir şey, çok yeni bir şey ve öğrenciler acaba bu da neymiş gibi bakış açısına sahip oluyorlar ama ikincisi ve daha önemlisi öğrenciler kendi öğrenimlerine, kendi eğitimlerine kendi katkı sağlıyorlar. Yani bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Ben gittim, 4 sene üniversite okudum ve çıktım. Ve bunun sonucunda bu 4 sene boyunca bütün derslerim aynı şekilde geçti. Hoca işte derse girdi, 40 dakika, 70 dakika ne kadarsa ders işte o kadar süre boyunca ders anlattı. Arada bize soru sordu veya işte bizim sorularımızı cevapladı. Ondan sonra çıktı.
Ama bu yeni eğitim modelinde bu şekilde değil. Bizim öğrencilerimizin de, yani endüstri mühendisliği bölümü öğrencilerinin de gelecekte bu modele geçeceğini düşünmek son derece heyecan verici.
Proje tabanlı eğitimi bizlere anlatır mısınız?
Proje tabanlı eğitim, yani dediğim gibi ben proje tabanlı eğitimde ilk bölüm derslerinden bir tanesini vermiş olan kişiyim aslında. Bu modelde derslerin hepsi ya proje dersi ya da proje tabanlı ders oluyor. Yani ikiye ayrılmış durumda. Proje dersleri bir dönemin tamamını kapsayan, ders bitince endüstriden bir temsilcinin problemini çözebilecek bir projeyi tamamlamak üzerine yoğunlaşıyor. Öğrenciler öğrenmeleri gereken şeyleri kendileri belirliyorlar ve eğitimcilere ve endüstriyel mentorlara sorarak öğreniyorlar. Bunları kullanarak da projelerini tamamlıyorlar. Yani aslında onlara bakın siz şimdi bu projeyi tamamlayacaksınız diyoruz dönemin başında ve dönemin sonunda o projeyi tamamlamış olarak gelmelerini bekliyoruz. Tabii o projeyi tamamlayabilmek için arada birkaç adım bir şeyler öğrenmeleri gerekiyor ve onu nereden öğrenecekler? Bizden öğrenecekler. Yani eğitimciden, endüstriyel mentorlardan ya da eğer gerekiyorsa internetten işte akademik makaleler üzerinden öğreniyorlar. Proje tabanlı derslerde ise 4-5 modülden oluşan dönemde her bir modülde küçük bir projeyi yine endüstriyel temsilciler eşliğinde tamamlıyorlar. Bu dersler daha çok proje dersleri için gereken bilgileri nereden öğreneceklerini gözlemledikleri alıştırma dersleri gibi oluyor. Yani proje tabanlı derslerde bir nevi bir proje nasıl tamamlanır, o işte yani bir projeye giden adımlar nelerdir, onu işte o 4-5 ayrı modülde öğrenip daha sonra o projeyi tamamlayıp bir sonraki derste artık buna ihtiyaç duymadan, yani önlerine verilen bir proje olduğu zaman bunu 3,5-4 ayda ne kadar süre varsa o kadar süre içerisinde nasıl tamamlayabileceklerini kendileri çizdikleri bir model oluşturulmuş durumda ve bunun ben en büyük savunucularından bir tanesiyim. Çok önemli işler yapacağını düşünüyorum bu modelin.
Son olarak bu alanda mühendis olmak isteyen arkadaşlara tavsiyeleriniz neler?
Ben bunu aslında her türlü tanıtım zamanında ya da aslında tanıtım olması da gerekmiyor. Benim arkadaşlarımın çocukları ya da vesaire, yani tanıdıkların, herkesin bir işte lise 2 okuyan, lise 3 okuyan öğrenci arkadaşları olabiliyor. Onlara hep aynı şeyi söylüyorum. En büyük tavsiyem öğrencilerin bilerek ve isteyerek tercih yapmaları. Yani hangi tercih yaptıklarının bir önemi yok. Endüstri mühendisliği okuyabilirler, başka bir mühendislik okuyabilirler, mühendislik okumayabilirler. Her ne kadar belki burada bunu söylemem beklenmese de Kadir Has'ta okuyabilirler, Kadir Has'ta okumayabilirler. Ama en önemli olan şey bilerek ve isteyerek tercih yapılması. Ve yani ben gerçekten bilerek ve isteyerek tercih yapan bir öğrencinin Kadir Has'ı gerçekten tercih etmek isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü sağladığımız şeyler çok fazla. Mümkünse kimse sadece puanı yetiyor diye bir bölümü yazmasın. Yani işte ben makine mühendisliği istiyordum ama işte puanım beklediğimden fazla geldi. O nedenle bilgisayar mühendisliği yazdım. Son derece absürt bir bakış açısı. Ama o kadar çok öğrencide bunu gözlemliyoruz ki yani artık bir nevi kanımıza işlemiş durumda. Mümkünse bundan uzak durmak lazım. Ne istiyorsanız o bölümü yazın. Ama tabii bunu yapabilmek için de öncelikle ne istediğinizi doğru belirlememiz lazım. Bunun için de öğrenciler lütfen gidin, sorun, araştırın, öğrenin, o şekilde kararınızı verin. Yani hiçbir şey bilmeden bu kararı vermeye çalışmayın. Elinizin altında çok fazla kaynak var. Bu kaynakları doğru kullanın. Yani bu kaynakların en basiti olarak Wikipedia'yı söyleyeceğim ama yani Wikipedia'yı kullanarak bu işi çözmeye çalışmayın tabii ki. Mümkünse gidip akademisyenlere nasıl bir yön izleyeceğiniz yönünde danışmanlık alın.
Bana da her daim ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. İsmim Durul Ulutan. İnternette aratırsanız Durul Ulutan Kadir Has diye eminim benim de iletişim bilgilerimi bulabilirsiniz. Bana e-mail atın. Bana isterseniz günde 100 kişi e-mail atsın. Hepinize tek tek dönerim ve yardımcı olmaya çalışırım. Ama mümkünse yani hepiniz, bu yayını dinleyen herkes ve bu yayını dinleyen herkesin tanıdığı diğer herkes bilinçli kararlar verin. Size en büyük tavsiyem bu olacaktır.
Hocam ben çok teşekkür ederim bu keyifli sohbetiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Görüşmek üzere hocam.
İyi akşamlar, kolay gelsin.